Ey bu topraklar için toprağa düşmüş asker! Gökten ecdad inerek öpse o pak alnı der. Ne büyüksün ki kanın kurtarıyor tevhidi. Bedrin aslanları ancak bu kadar şanlıydı. Sana dar gelmeyecek makberi kimler kazsın? Gömelim gel seni tarihe desem sığmazsın. Hercümerc ettiğin edvara da yetmez o kitap. Seni ancak ebediyetler eder istiyap. Ey şehit oğlu şehit, isteme benden makber. Sana ağuşunu açmış duruyor peygamber.
Haydi gençler! İstiklal Marşımızın kabulünün yüzüncü yılına özel Çanakkale ve Ayasofya gezisi ödüllü Çanakkale Bayrak ve Vatan Sevgisi temalı şiir okuma yarışmamız başlıyor. Siz de şiir videolarınızı on sekiz Mart Perşembe gününe kadar paylaşımın altına video olarak ya da Eyyübiye'de şiir zamanı at gmail nokta com adresine gönderebilirsiniz.